Baba bugün beni gezdir ya. Şu çöldeki Fadime abla vardı ya, Recep abi de oradaymış. Onlara gidelim.
Olur gidelim. Örümcek çocuk. Kardeşin de teyzesine gitti. O yokken seni biraz gezdireyim. Hadi bakalım.
Oley oley. Örümcek baba, bugün Şimşek abiyle gidelim.
Tamam tamam, Şimşek'le gidelim. Hep beraber gidelim bakalım. Uzun süredir beraber bir yere gitmiyorduk.
Çünkü bu Joker abi olduğu için hep bize sorun yaratıyor. Hep bize sorun yaratıyor.
Evet hadi hadi bekleme, hadi bakalım bin. Şimşek ne haber, nasılsın?
İyiyim örümcek, iyiyim. Nereye gidiyoruz? Sen benim navigasyonuma yaz, ben gider götürürüm sizi.
Yok ya boş ver. Bugün bakayım sürpriz olsun. Seni böyle biraz gezdirelim.
Tamam gidelim.
Oo, duvara çarptım ya. Kusura bakma.
Yok yok, sıkıntı değil. Kaplama yaptırmıştım zaten dün.
Koruma var yani. Evet koruma.
Evet evet. Kurşun geçirmez yani, bu her an Joker çıkabilir, saldırabilir diye.
Joker'in adını anmaya. Joker'in adını aldığın zaman bir uğursuzluk oluyor. Bak başımıza bir iş gelecek ha. Ana ne oldu lan?
Oy, ne oluyor ya, ne oluyor?
Araba. Araba.
What?
Şimşek ne oluyor sana?
Bir şey oluyor, ben bir şey yapamıyorum.
Kontrolden çıktık bak, fren tutmuyor.
Dur, motoruma bir şey kaçtı. Ay, şu örümcek kaçtı herhalde, örümcek.
Fren tutmuyor.
Motoruma örümcek kaçtı.
Allah Allah. Ne oluyor ya, kontrolden çıktın ha. Şimşek dur bakayım.
Baksana bir, motoruma örümcek kaçtı herhalde.
Ya yok, onunla motora bir şey kaçmaz da. Bak Joker'in adını andık. Başımıza bir musibet geldi, bela geldi. Çalışmayı durdurdun ya, kontrolden çıktın Şimşek. Yok. Alt takımlarda da bir şey yok. Bir şey göremiyorum.
Ne oluyor baba ya? Gezdirecektin beni.
Oğlum şanssızlık görüyorsun işte ya. Şimşek bozuldu. Dur bakayım bir araba durduralım da gidip bir çekici çağırıp gelelim. Ey kardeşim durun ya. Ne oluyor ya? Birisi yardım istiyor galiba.
Merhaba, merhaba beyefendi. Kolay gelsin. Hayırdır? Bir yardıma mı ihtiyacınız var? Evet ya, hiç sormayın. Bizim araba bozuldu. Bizi şehrin merkezine kadar götürebilir misiniz? Bizim bir çekici çağırmamız lazım. Olur olur beyefendi, olur. Ben de bir bakayım şu arabaya ya. Ne olmuş böyle? Bir şeysi gözükmüyor ama. Niye çalışmıyor acaba? Biz de anlayamadık ya. Hadi atlayın arabaya, götüreyim bakayım size hadi. Oğlum arkaya binecektin ama neyse bakalım.
Baba hani gidecektik?
Oğlum şu işi bir halledelim de.
Oy! Başım sallandı ya, ne oldu? Göremiyorum önü.
<laughs> Joker. Ulan bu işe başladık. İyi işe, iyi para kazanacağız galiba. Dur dur çatlak profesör dur. Aa, Şimşek, örümceğin arabası. Bunların ne işi var burada ya? Yoldan çıkmış ters duruyor. İnip de şuna bir bakalım bakayım çatlak profesör. Bize bir ek iş çıkmış olabilir. <laughs> Eğer yolda kalmışlarsa onları da götürelim. <laughs> Yürü bakayım Joker, yürü bakayım. Ulan bugün işlerimiz ne kadar güzel gidiyor. Hadi konuşmayı kes de çatlak profesör yürü. Araba çarpacak şimdi, başımızı belaya sokma hadi. Ha, kimsecikler de gözükmüyor burada. Örümcek adam nerede acaba? Vay.
Ya Joker git başımdan ya. Zaten arabam, motorum bozuldu. Gidemiyorum.
<laughs> Bozuldu mu Şimşek lan? Seni bir süreyim bakayım. Vay, gerçekten de gitmiyorsun lan. Bak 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 bak. Çatlak profesör. Lan bu araba hareket mi? Hakikaten de bozulmuş. Buna bir el atalım, buna bir götürelim bakalım. <laughs>
Ya hayır, sizden yardım istenmez ya, gidin.
Yok yok, sana yardım edeceğim.
Gidin, birazdan gelecekler. Birazdan gelecekler zaten.
<laughs>
Siz gidin ya, gidin.
Hadi çatlak profesör, hadi atla bakayım hadi. Şu arabayı bırakalım. Şimşek'e götürelim.
Ulan Joker, aklıma çok pis bir şey geldi ha. Bu fırsat elimize geçmişken şu örümcek adamın arabasını götürüp paramparça edelim. Olmaz mı? <laughs> Çok fena bir fikir lan Joker. Çatlak profesör. Haklısın lan. Hakikaten iyi bir fikir. Hadi gidelim biraz eğlenelim. Havada çok güzel. <laughs>
Ya bırakın beni. Help me, help me. Yardım edin, help me.
Şuna bak lan Joker. Daha başında burada yardım istiyor. <laughs> Ulan seni sana biraz sonra yardım edeceğim. Göstereceğiz size. <laughs>
Ya bırakın beni, bırakın. Yoksa Hulk var ya, Hulk sizi tokatlar. Recep abi gelir seni uçurur havaya. Joker.
Ulan bizi bu saatten sonra hiç kimse yakalayamaz. Bak şimdi seni ne yapacağız? <laughs>
Ya bırakın beni dedim, bırakın. Bırakın beni.
Tamam tamam. Şimşek bırakacağız seni. <laughs> Çatlak profesör. Bak şimdi aklımda çok deli bir fikir var. İzle beni, tamam mı? Joker, ben şununla biraz şöyle bir eğleneyim az bir şaka yapayım lan şu şimşeğe. <laughs> Dur bakayım dur. Şunu biraz şöyle ortaya çekeyim dur. Bak bak şimdi bak nasıl şaka yapacağım ona.
Ya bırak dedim.
<laughs> Al bıraktım seni.
Bırak beni.
<laughs> Şimşek bak şimdi. Joker izle beni, izle bak şimdi. Bak buna nasıl dalacağım bak.
Vurma, vurma. Vurursan var ya.
Geliyorum geliyorum.
Bak ne yapıyorsun?
Oy. <laughs>
Bırak. Ne yapıyorsun ya?
Ne yaptığımı görmüyor musun lan? Salak mısın? <laughs> Sana vuruyorum işte, kafa atıyorum sana. Al bak geliyorum.
Yapma. Ya bak bunun acısı kötü olur.
Geliyorum bak.
Bak bu sana döner, kötü olursun.
<laughs> Bak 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 bak. Bak bak. Kaçamıyor da, kaçamıyor da.
Bir kere senin motorun bozulsun da görürsün sen.
<laughs> Joker nasıldı lan? Manyak yaptın lan çatlak profesör. Sen şimdi beni izle bak. Bak ne yapacağım şimdi. <laughs> İzle beni, izle beni çatlak profesör. Bak şimdi.
Aha şimdi bittik.
<laughs>
Bittik. Elham eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulü.
Son duanı et Şimşek, son duanı et. Bak şimdi seni paramparça edeceğim. Tankla üstünden geçeceğim.
Lan bu tankta manevra kabiliyeti çok zayıf kardeşim ya. Bak şimdi nasıl üstünden geçiyorum. Yok üstünden geçmeyeyim ya, patlatırım şimdi, biraz eğleneyim şununla. <laughs> Al, al sana bak. <laughs> Hop.
Oo.
Şimşek yamulmuş gibisin lan. <laughs> Örümcek adam görse seni tanımaz.
Bırak beni.
Joker ne yaptın lan sen? Yamulttun lan şimşeği. Şuna bir bineyim bakayım, çalışacak mı? <laughs> Binme bak. Binme, patlatırsın arabayı. <laughs> Patlarsa sıçrar kaçarız lan. Oo, ateş oldu. Ateş oldu. Uy, Joker ne oldu lan? Kaç kaç bak patlayacak, kaç kaç kaç. Kaç. <laughs> Kaç lan, patlayacak, kaç. Patlayacak Joker, kaç. Aptal aptal bekle burada. Vay, vay, patladı lan. <laughs> Joker. Joker bayıldın mı lan Joker? Vay. Şimşekten eser kalmadı. Örümcek adam bizim peşimize düşecek şimdi. Çatlak profesör, ben sana ne dedim? Lanet olsun. Binme, çalıştırma. Kontağı açtım. Bak benzin kaçağı vardı. Araba patladı. Gördün mü şimdi? Örümcek adam bizi mahvedecek, mahvedecek. <laughs> Arabayı artık tanıyamaz ki. Nereden bulacak ki? Kayıplara karıştı. Dur biraz da ben süreyim şunun üstüne. İyice tanınmaz hale getireyim Joker. Sen daha hala ses mi çıkartıyorsun lan? <laughs> Şuna bak. Paramparça oldu, simsiyah oldu, tanınmaz hale geldi. Şuna bak şuna. Hoppa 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 hoppa. <laughs> Artık mezarlık senin yerin, mezarlık. <laughs> Biraz da şunu ezeyim ya. <laughs> Çok zevkliymiş, vallahi çok zevkliymiş. <laughs> Bu tankla araba ezmek de hakikaten çok zevkliymiş ya. Niye daha önce biz böyle bir şey yapmadık hiç? <laughs> Çatlak profesör. Çatlak profesör. Lan çekiciyi de mahvetti. Şimdi eve nasıl döneceğiz? Bakayım bir çalışıyor mu?
Of of çalışıyor ama. Bununla eve kadar gidemeyiz biz. Çatlak profesör. Allah kahretmesin seni ya.
<laughs> Joker sıkma canını ya. Tankla gideriz eve. <laughs> Hem de yolda biraz eğleniriz. Önümüze geleni ezeriz. Çok zevkli lan araba ezmek. <laughs>
Yapacak başka işimiz yok zaten. Başka çaremiz kalmadı. Hadi atla bakayım. Çok fena bir iş yaptık çatlak profesör. Örümcek adam bizi bulursa var ya mahveder.